Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, sinema güncellemesi mi önce gelecek yoksa ofis güncellemesi mi önce gelecek? Arkadaşlar, yapılan ankette sinema daha fazla oy almış. Benim de fikrim sinema güncellemesi ofisten daha önce gelecek. Peki arkadaşlar, sizce hangisi gelecek? Arkadaşlar, sinema mı yoksa ofis mi? Hangisi daha önce gelecek? Hadi yorumlara yazın. Ben de merak ediyorum. Bakalım en çok siz hangisini istiyorsunuz? Arkadaşlar, ben yine sizin için çok güzel bir hikaye yazdım. <gasps> Okulun popüler kızları çirkin ezik kıza neler yapacak neler. Hadi videoya geçelim. Kızım, Nazlı, kızım uyansana. Alarmın çalıyor. Hani? Hani alarmım mı çalıyor anne? beş dakikada. Kızım, okula geç kalıyorsun. Bugün yeni okulun ilk günün. Uf anne ya, ben ne yapacağım? Çok heyecanlanıyorum. Heyecanlanma kızım, bir şey olmaz. Ay şunu kapatalım. Hadi bir an önce hazırlan, elini yüzünü yıka, formanı giy gel. Kahvaltı hazırlıyorum. Uf, annem hiçbir şey belli edemiyorum ama ama ben okulda ne yapacağım ya? Uf. Çok heyecanlanıyorum, çok. Uyanır uyanmaz hemen dişimi fırçalamalıyım. Evet, mis gibi oldu. Çişimi de yapayım. Sifonu da basalım, tamam. Ellerimi de yıkayayım. Tamamdır. Çantamı da alacağım. Anne, bugün neler olacak acaba? Çok heyecanlanıyorum. Ne olacak kızım? Sen çok akıllı ve başarılı bir çocuk olduğun için okulda herkes seni çok sevecek. Oh, mis gibi oldu. Teşekkür ederim anneciğim kahvaltı için. Ben gidiyorum. Kızım dikkatli ol, tamam. Okul otobüsüne bin ve doğru okuluna git. Tamam anneciğim. Ya ne kadar güzel bir gün. Yeni okulumun ilk günü. Kanka, saçım güzel olmuş mu? Çok güzel olmuş kanka. Ay çekil bir önümüzden. Ay otobüs kaçacak. Bir an önce bineyim. Ay dursana, çekilsene, ne ikide bir karşımıza çıkıyorsun. Of. Ben de bineyim. Ay binemedim. <laughs> Of, bu sakarlık ne olacak? Ay sen benim yanıma mı oturdun? Kalk çabuk yanımdan. Of, yemedik burayı ya, tamam. Ben de böyle otururum. Of, çekil oradan, seni görmek istemiyorum. Of ya, ben ne yapacağım böyle? Hey akıllım, yoksa sen bizim okula mı geliyorsun?
Evet galiba. Ha, çok komiksin. Sakın okulda gözüme gözükme. Eğer seni okulda görürsem eziklerim. Ya daha şimdiden başladı bunlar. Ben ne yapacağım okulda bütün gün? Galiba benim dolabım dörttü. Evet dört. Ha, şimdi sınıfa gidebilirim. Ay e, pardon özür dilerim. Önemli değil. Merhaba, benim ismim Nazlı. Ne kadar güzel bir ismin var senin öyle. Benim ismim de Canberk. Senin de ismin çok güzelmiş. İyi, gördüğüm en yakışıklı çocuk. Canberk, ne yapıyorsun sen burada? Ay ben sınıfa gidiyorum. Sen bu ezikle mi konuşuyorsun? Evet Sudenaz, ne olmuş? Konuşuyorum tabii ki de. Okula yeni gelmiş, tanışıyoruz. Ay Canberk, konuşup durma şununla. Of size ne be, istediğimle konuşurum. Kanka, bu kız şimdiden benim canımı sıkmaya başladı. En iyisi bir plan yapalım. Tamam kanka, dersten sonra teneffüste konuşuruz. Nazlı, istersen buraya oturabilirsin. Ben şurada oturuyorum. Olur, otururum. Hemen oradan kalkar mısın ezik? Orası benim yerim. İyi de kanka bizim sıramız burası. Of, sen de her seferinde gelip buraya oturuyorsun ya. Kalk şuradan. Ben bugün burada oturmak istiyorum. Tamam olur, ben şöyle geçerim. Evet çocuklar, derse hoş geldiniz. Derse başlamadan önce size tanıtmak istediğim bir kişi var. Nazlı, gel bakalım buraya. Geldim öğretmenim. Arkadaşlar, Nazlı bizim okulumuza yeni başladı. Çok çalışkan, çok zeki bir kız. Tabi tabi belli, inek zaten. Öğretmenim, onu sınıfta istemiyorum. Sen böyle bir şey söyleyemezsin. Şey öğretmenim, aslında ben de sınıfımı değiştirmek istiyorum. Hayır kızım, sen bu sınıfta olacaksın. Diğer sınıflar zaten dolu. Peki öğretmenim. Ay bu sakarlık. Ay oturamıyorum. Evet çocuklar, ders bitti. Teneffüse çıkabilirsiniz. Gidip kantine bakayım. Neler varmış neler yokmuş. Aslında annem benim makarna yememi istemiyor ama ben biraz makarna yiyeceğim. Şöyle kendime boş bir yer bulayım. Burada oturup yiyebilirim. Kanka gel şu eziğin dolabına bakalım. Belki dolabında bir şey vardır sakladığı. Elimizde koz olur. Ay bu ne be? Bu ne? Bununla bebekler oynar. Bunlar neymiş? Iy, çok kötü. Kalem, kitap, yiyecek, tost, tekrardan kitap, içecek, elma, kitap. Kanka bunun hayatı sadece yemek, içmek ve kitap okumak. İşte orada oturuyor ezik. Gel şunu biraz uğraşalım.
Al biraz ketçap dökeyim de ketçaplı ye. Şey ama ben ketçap sevmem ki. Öyle mi? O zaman al, daha fazla döküyorum. Ben size hiçbir şey yapmadım, hiçbir şey söylemedim. Okula geldiğimden beri benimle uğraşıyorsunuz. Ay ağlama be ezik. Kanka hemen ağlamaya başladı bu da ya. Tamam tamam yeme bırak. Kanka biz bununla böyle uğraşamayız. En iyisi güzel bir ders verelim. Annemle konuşacağım. Beni bu okuldan alsın. Pardon, tuvalette kimse var mı? Ay yokmuş. Kanka gel şunu tuvalete kilitleyelim. Kanka çok güzel oldu. Bu şimdi tuvalette kalsın da aklı başına gelsin. Canberk nereye gidiyorsun? Sana ne ya? Sana mı soracağım nereye gideceğimi? Kendim içecek bir şeyler alacağım. Yardım edin. Lütfen yardım edin. Tuvalette kaldım. Nazlı, Nazlı sen misin tuvaletteki? Evet Canberk benim. Tuvalette kaldım. Ne? Tuvalette mi kaldın? Buraya birisi kilit takmış. Bekle o kilidi çıkartacağım. <laughs> Kesin o kızlar yaptılar. Kesin. Bu böyle olmaz Nazlı. Bahçeye çıkıp öğretmenle konuşalım. Öğretmen onlara ceza verir. Çocuklar bir sorun mu var? Öğretmenim, öğretmenim. Nazlı size bir şey söyleyecek. Merhaba öğretmenim, ben Nazlı. Bu okula yeni geldim. Merhaba Nazlı. Öğretmenim, Sude Naz ve kankası ikisi birlikte beni tuvalete kilitlediler. Ne? Nasıl yaparlar bunu? Evet öğretmenim, Canberk olmasaydı tuvalette kalacaktım. Demek öyle, ben onlara biliyorum şimdi. Sude Naz, Kıvılcım, buraya gelin çabuk. Ay birisi bu eziği tuvaletten çıkartmış. Efendim öğretmenim, efendim öğretmenim. Demek siz bugün yeni gelen arkadaşınızı tuvalete kilitlersiniz öyle mi? Hayır biz yapmadık, biz yapmadık. Susun, bana yalan konuşmayın. Kameralardan izledim sizin yaptığınızı. Montajdır o montaj. Kızım beni mi kandırıyorsunuz? Size ceza veriyorum. Al bakalım şunu eline. Buraları güzelce sileceksin. Ben bunları yapamam. Bütün okula rezil olurum. <laughs> Hayır yapacaksın. Sen de gel bakalım benimle. Ya öğretmenim ben ne yapacağım? Şimdi göreceksin sen ne yapacağını. Ya öğretmenim ben ne yapacağım bununla? Şunu da al bakalım. Şimdi doğru tuvalete, güzelce tuvaleti yıkayacaksın. Öğretmenim ben yapamam, rezil olurum. Bütün okulda bir karizmam var. Bu okulun popüler kızıyım ben. Nasıl yapayım? Onu arkadaşınızı tuvalete kilitlemeden önce düşünecektiniz. Sizi terbiyesizler sizi. Şimdi yap bakalım. Velilerinize de şikayet edeceğim sizi. Kanka intikamım çok kötü olacak. Çok acı olacak. O Nazlı görecek gününü. Kanka ya şuna bak ya. <laughs> Sen görürsün kanka. Ona çok kötü bir şey yapacağım, çok. Hadi gidip bakalım öğretmen onlara ne ceza vermiş. Ne oldu, ağlıyor musunuz kankalar?
O iyi oldu size. Bir daha kimseyle uğraşmazsınız. Beni tanımıyorsunuz bile. Bana bir sürü kötülük yaptınız. Oh iyi olmuş. Öğretmen size çok güzel ceza vermiş. Hadi gidelim. Sen görürsün ezik. Seninle hesaplaşacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi okulun popüler kızlarının sonu hüsran oldu. Neden hiçbir suç olmayan bir insana kötü davranıyorsunuz ki, değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar sizce burada öğretmenin verdiği ceza doğru muydu değil miydi? Lütfen yorumlarda yazın. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Hepinizi çok öpüyorum, çok seviyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşçakalın.